Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte YouTube kanalınızda hakkında nasıl yazılır 2020 ve 2021 tarihleri arasında geçerli olacak olan hakkında bölümü nasıl yazılır onu göstereceğim. İlk önce bir YouTube kanalınız olması gerek. YouTube'a giriyorsunuz arkadaşlar. Evet, şu an YouTube'a girdim. Benim kanalımın ismi Pro Çubukcu. Evet, Pro Çubukcu. Açalım artık sizin neyse kanalınız ismi. Oradan giriyorsunuz. Buradan kanal diye bir şey var. Şimdi burada açıklama bölümünü görüyorsunuz arkadaşlar. Burayı yazmak için şu kaleme tıklıyorsunuz. Bakın ben ne yazmışım. Kanalınızda ne yapmak istiyorsanız onu oraya yazın. Bakın ben ne yazmışım. Merhaba, ben Muhammed Emin. Kanalımda Challenge, Brawl Stars, tavşan videoları ve komik videolar çekiyorum. Lütfen kanalıma abone olun yazmışım. Evet. Kanal ismini de buradan değiştirebilirsiniz. Pro Çubukcu benimki. Buradan yazıp değiştirebilirsiniz. Tamam. Profilinizi de buradan değiştirebilirsiniz. Fotoğraf çekip ya da galeriden seçebilirsiniz. Gizlilik olarak sizin takipçileriniz, sizin abone olduğunuz şey kanalları görebilsin mi onu işaretleyebilirsiniz. Eğer böyle yaparsanız görebilirler. Böyle yaparsanız göremezler. Mesela kime örnek vereyim? Mesela Orkun Işıtmak abonesin. Abone olduğunu göstermek istemiyorsun. Onu oradan işaretleyebilirsin. Ben böyle kullanıyorum. Bunu da böyle yapabilirsiniz. Arkadaşlar. İşe yarıyor mu bu taktik? Evet, gerçekten bu orijinal yani şey. Buradan şöyle Pro Çubukçu giriyorum. Şöyle hakkında bölümü. Gerçekten o yazdığım burada görüyorsunuz. Başka YouTuber arkadaşlarım da çekmiş. Böyle değil onlarınki. Benimki yalan zannedebilirsiniz. Yalan değil onlarınki, güncelleme geldiği için değişti arkadaşlar. O yüzden siz böyle kullanabilirsiniz. Hakkında işte otomatik yaz çıkıyor böyle. Merhaba, ben Muhammed Emin, kanalımda Challenge, Brawl Stars, tavşan videoları ve komik videolar çekiyorum. Lütfen kanalıma abone olun. Şöyle ana sayfayı geçiyorum. Gördüğünüz gibi kanalından aynısı burada. Merhaba, ben Muhammed Emin, kanalımda Challenge, Brawl Stars, tavşan videoları ve komik videolar çekiyorum. Lütfen kanalıma abone olun. Böyle yazabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Otomatiksel çıkıyor. Bu arada tavşan aldık. Bu tavşanımız. Sonra arkadaşlar bu kadardı. Bugünlük benden bu kadar. Kanalıma abone olup like atmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Bay bay.